Lanet etmek. Lanet etmek, lanet edilen şeyin Allah Teala Celle Celaluhu'nun rahmetinden, hayır ve bereketten mahrum kalmasını dilemektir. Bu sebeple ne insan, ne hayvan, ne de cansız şeylere beddua etmek caiz değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, mümini tarif ederken, o lanet edici değildir. Allah sana lanet etsin, Allah'ın gazabına uğrayasın, yerin cehennem olsun şeklinde beddua etmeyin buyurmuş. Huzeyfe bin Yaman radıyallahu anh şöyle demiştir. Birbirlerine lanet okuyan bir kavim, Allah'ın azabına müstahak olur. İmran bin Husayn radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir seferde bulunuyordu. Devesine kızan ensardan bir kadın deveye lanet okudu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Sırtında bulunan şeyleri alıp deveyi salın, zira ona lanet okundu. Ravi der ki, sanki ben şimdi deveyi görüyor gibiyim. Deve halkın arasında yürüyor, hiç kimse ona dokunup yaklaşmıyordu. Ebu Derda radıyallahu anh der ki, herhangi bir kimse yere lanet okursa, yer ona ikimizden hangisi Allah'a daha asi ise Allah ona lanet etsin der. Hazreti Ayşe radıyallahu anha şöyle anlatır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın bir kölesine lanet okuduğunu duyunca, dönüp Ebu Bekir radıyallahu anh'e baktı ve şöyle dedi: Ey Ebu Bekir, hem sıdk hem lanet edicilik bir arada olur mu? Hayır, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki olmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu sözünü iki veya üç defa tekrar etti. Bunun üzerine Hazreti Ebu Bekir o gün kölesini azat ederek Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip bir daha böyle yapmayacağım dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lanet edenler kıyamet gününde ne bir kimseye şefaat edebilirler ve ne de şahit olurlar. Hazreti Enes radıyallahu anh şunu söylemiştir. Bir yolculukta bir adam binmekte olduğu deveye kızıp lanet etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona lanet edilmiş bir deve üstünde bizimle gelme diyerek adamı topluluktan ayırdı. Lanet hiçbir zaman sevap getiren bir hareket olmamakla birlikte üç şekilde caizdir. Birincisi, genel vasıflarıyla kafir, zalim ve fasıklara lanet etmek ve mesela Allah kafirlere veya zalimlere lanet etsin demektir. Allah Teala Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'de bu insanlara bu şekilde lanet etmiştir. İkincisi, küfür üzerinde öldüğü naslarla sabit olan belli şahıslara lanet etmektir. Firavun ve Ebu Cehil gibi kafirlere lanet etmek bu nevidendir. Çünkü bunların küfür üzerinde öldükleri Kur'an ve hadisle sabittir. Üçüncüsü, küfür üzerinde öleceği bilinen belli şahıslara lanet etmektir. Bunu da ancak vahye mazhar olan peygamber bilir.
Onun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazı şahıslara lanet etmiştir ve bu şahıslar daha sonra küfür üzerinde ölmüşlerdir. O bunların dışında kimseye lanet etmemiştir. Eğer Müslüman bir kimseye hali hazırda Müslüman olmasından dolayı Allah ona rahmet etsin denildiği gibi, bir adama hali hazırda kafir olduğundan dolayı lanet okunuyor dersen, bil ki bizim Allah ona rahmet etsin sözümüzün manası, rahmetin sebebi olan İslam dini üzere Allah onu sabit kılsın, Allah onu ibadet üzerine daim eylesin demektir. Fakat Allah kafiri, lanetin sebebi olan küfür üzerinde sabit kılsın demek mümkün değildir. Çünkü böyle demek, Allah korusun küfrü istemektir. Küfrü istemek de haddi zatında küfürdür. Caiz olanı şöyle demektir. Eğer o küfür üzerine ölmüşse Allah ona lanet etsin. Eğer İslam üzere ölmüşse lanet etmesin. Bu ise gayptır ve bilinmemektedir. Kayıtsız, şartsız lanet okuyan kimse ise küfür veya İslam arasında bulunuyordur. Bu bakımdan mutlak lanet okumakta tehlike vardır. Fakat kafir için olsa bile laneti terk etmekte hiçbir tehlike yoktur. Madem ki kafir hakkında bu kaideyi öğrendin, o halde fasık veya bid'atçı olan bir adam hakkında böyle olması daha uygundur. Bu bakımdan belli şahıslara lanet okumakta büyük tehlike vardır. Çünkü belli şahısların durumu durmadan değişmektedir. Ancak sonunda lanete layık olacağı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme bildirilen şahıs olursa durum değişir. Çünkü küfür üzere öleceği bilinen bir kimse için lanet okumak caizdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir takım kimseleri lanetlemiştir. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Kureyş için yaptığı bedduada şöyle diyordu. Ey Allah'ım! Hişam'ın oğlu Ebu Cehil ve Rabia'nın oğlu Utbe'yi pençe-i kahrınla yakala. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir cemaatin ismini zikretti ki, onların tamamı Bedir Savaşı'nda küfür üzere öldürüldüler. Hatta Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem akıbeti bilinmeyen bir kimseye de lanet ediyordu. Sonra bu tür lanet etmek Allah tarafından men edildi. Zira rivayet ediliyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir Maune faciasında, o kabilelere öğretmen olarak gönderilen ashab-ı kiramı öldüren kimselere bir ay boyunca sabah namazının ikinci rekatının rükûndan sonra okuduğu kunut duasında lanet okurdu. Bunun üzerine Allah Teala'nın şu ayeti nazil oldu. Allah'ın onların tevbelerini kabul etmesi veya zalim olduklarından dolayı azap etmesi, işinden sana bir şey, sorumluluk yoktur. Yani onlar belki Müslüman olurlar. Onların melun olduklarını nereden biliyorsun?
Küfür üzerinde öldüğü bizce bilinen bir kimseye de lanet okumak caizdir. Fakat Müslüman bir yakınına eziyet vermemek şartıyla. Eğer bir Müslüman akrabası rahatsız oluyorsa caiz olmaz. Rivayet ediliyor ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Taif'e giderken bir kabrin yanından geçti ve kime ait olduğunu Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'tan sordu. Ebu Bekir, bu kabir Allah'a ve Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme asi olan Said bin As'ın kabridir dedi. Bu söz üzerine Amr bin Said öfkelendi ve şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Bu öyle bir kişinin kabridir ki Ebu Kuhafe'den Ebu Bekir'in babası daha fazla düşman kellesi vurdu ve misafirlere daha fazla yemek yedirdi. Bunun üzerine Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü! Bu adam bana karşı bunu nasıl söyler dedi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amr'a hitaben şöyle dedi. Ebu Bekir'e karşı dilini tut. Amr uzaklaştıktan sonra Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir radıyallahu anh'a yönelerek şöyle dedi. Ey Ebu Bekir! Kafirlerden bahsettiğiniz zaman umumi bir şekilde bahsediniz. Çünkü isim zikrettiğiniz zaman evlatlar babaları için kızarlar. Bunun üzerine halk artık hususi bir şekilde kafirleri zikretmekten men olundu. Nuayman radıyallahu anh şarap içti ve birkaç defa Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda cezalandırıldı. Bunun üzerine ashabtan biri, Allah ona lanet etsin, ne çok içiyor dedi. Bu sözü işiten Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kardeşinin aleyhinde şeytana yardımcı olma. İşte görüldüğü gibi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lanet okuyanı lanetten men etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu yasağı belli bir fasıka bile lanet okumanın caiz olmadığına delalet eder. Kısacası belli şahıslara lanet okumakta tehlike vardır. Bundan her mümin sakınmalıdır. İblise bile lanet okumasa, okumayan için hiçbir tehlike yoktur. Artık iblisten başkasına lanet okumanın mahiyeti düşünülsün. Soru: Yezid'e lanet okumak caiz midir? Çünkü o Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katilidir veya Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın öldürülmesini emretmiştir. Cevap: Yezid'in Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı öldürmesi veya öldürülmesini emrettiği sabit değildir. Bu bakımdan böyle yaptığı sabit olmadıkça Yezid, Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ı öldürdü veya onun öldürülmesini emretti demek bile caiz değildir. Acaba böyle demek caiz değilse ona lanet okumak nasıl caiz olur? Çünkü Müslüman bir kimseyi araştırmadan büyük bir günaha nispet etmek caiz değildir. Evet, İbn Mülcem Hazreti Ali radıyallahu anh, Ebu Lu'lu Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı öldürdü demek caizdir. Çünkü bu olaylar tevatür yoluyla sabit olmuştur. Bu bakımdan hiçbir Müslümana fısk veya küfür sıfatını tahkik ve tetkik etmeksizin yakıştırmak caiz değildir.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kimse kimseyi ne küfürle ne de fıskla suçlamasın. Çünkü o kişi suçlayanın dediği gibi değilse o suç suçlayana döner. Bir kişi başka bir kişinin küfrüne şahitlik ederse muhakkak onlardan biri o küfrü alır. Eğer kafirdir dediği kişi hakikaten dediği gibi ise bu hüküm doğrudur. Eğer kafir değilse başkasını tekfir ettiğinden dolayı kendisi kafir olur. Bu hadis-i şerifin manası şudur. Karşıdaki insanın Müslüman olduğunu bildiği halde onu tekfir ederse kafir olur. Eğer bir bidatten veya başka bir şeyden dolayı onun kafir olduğunu zannederse ve ona kafir derse, bu sefer böyle diyen kafir değil, yanılmış olur. Muaz bin Cebel radıyallahu anh der ki, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bana şöyle dedi. Ey Muaz! Bir Müslümana küfretmekten veya adil bir imama isyandan seni men ediyorum. Ölülere lanet okumak daha da şiddetlidir. Mesruk radıyallahu anh der ki, Hazreti Ayşe radıyallahu anh'ın huzuruna girdim. Ayşe radıyallahu anha validemiz, filan adam ne yapıyor? Allah ona lanet etsin, dedi. Cevap olarak ona, o öldü deyince, bu sefer Ayşe radıyallahu anha validemiz, Allah ona rahmet etsin dedi. Ben, bu nasıl oluyor? Bir lanet okuyorsun, bir rahmet, dedim. Cevap olarak şöyle dedi. Sakın ölülere küfretmeyin. Çünkü onlar daha önce Allah'ın huzuruna gönderdikleri amellerinin üzerine gitmişlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Ölülere sövmeyin. Çünkü siz bu sövmekle dirileri üzmüş olursunuz. Ey insanlar! Ashabım, arkadaşlarım ve dünürlerim hakkında beni koruyup gözetiniz. Onlara sövmeyiniz ey insanlar. Kişi öldüğü zaman onun hayırlı taraflarını anınız. Soru: acaba Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katiline Allah lanet etsin veya onu öldürmeyi emredene Allah lanet etsin demek caiz midir? Cevap: doğrusu şöyle demektir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katili eğer tevbe etmeden ölmüş ise Allah ona lanet etsin. Çünkü Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katilinin tevbe ettikten sonra ölmüş olma ihtimali vardır. Zira Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Hazreti Hamza radıyallahu anh'ın katili Vahşi onu öldürürken kafirdi. Sonra gelip yaptıklarından ve küfründen tevbe etti. Bu bakımdan bir Müslümanı öldürmek büyük bir günahtır. Bu günah küfür mertebesine varmaz. Bu bakımdan kişi Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katiline eğer tevbe etmemişse şeklinde değil de mutlak bir şekilde lanet okursa bu okuyuşta tehlike vardır. Fakat Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'ın katiline lanet okumazsa hiçbir tehlike yoktur. O halde susmak daha evladır. Biz bu hususları halkın lanet hususundaki gevşekliğinden ve dilini başıboş bırakmasından dolayı belirttik.
Mümin bir kimse çok lanet okuyan bir kimse olamaz. Bu yüzden lanet ancak küfür üzerine ölen kimseler hakkında veya vasıflarıyla bilinenler hakkında kullanılmalı, belli şahıslar hakkında değil. Bu bakımdan belli şahıslara lanet etmek yerine Allah'ı anmak daha iyidir. Eğer bu da yapılmayacaksa susmakta selamet ve kurtuluş vardır. Mekki bin İbrahim şöyle anlatıyor. Biz İbn Avn'ın yanında oturuyorduk. Bu arada Bilal bin Ebi Burde'den bahsettiler ve kendisine lanet okudular. Aleyhinde atıp tuttular. İbn Avn da susmuştu. Dediler ki, ey İbn Avn, biz ancak Bilal'in sana yapmış olduğu zulümden dolayı aleyhinde konuşuyoruz. Sen niçin sükût ediyorsun? İbn Avn cevap olarak dedi ki, bu iki kelime kıyamet gününde benim amel defterimden çıkacaktır. Bir, La ilahe illallah. İki, Allah filan adama lanet etsin. Bu bakımdan benim sahifemden la ilahe illallah'ın çıkması, Allah filana lanet etsin sözünün çıkmasından daha iyidir. Bir zat Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki, bana nasihatte bulun. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi, sana lanetçi olmamanı tavsiye ederim. İbn Ömer radıyallahu anh'a şöyle demiştir, Allah nezdinde insanların en sevimsizi, halkı kınayan ve onlara lanet okuyanlardır. Seleften biri şöyle demiştir, Müslümana yapılan lanet onu öldürme ile eşittir. Hammad bin Zeyd rahmetullahi aleyh bu sözü rivayet ettikten sonra şöyle demiştir. Ben bu hadis merfudur demekten zerre kadar çekinmem. Ebu Katade radıyallahu anh'tan şöyle söylediği rivayet ediliyor. Geçmiş zamanda şöyle deniliyordu. Bir mümine lanet okuyan onu öldürmüş gibidir. Bu söz aynı zamanda Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilen merfu bir hadis olarak da nakledilmiştir. Bir insanın aleyhinde beddua etmek de mesuliyet bakımından lanete yakındır. Hatta zalimin aleyhinde beddua etmek bile böyledir. İnsanın mesela Allah ona sıhhat vermesin, Allah ona selamet vermesin demesi ve benzeri sözler gibi, çünkü böyle söylemek kötüdür. Haberde şöyle nakledilmiştir. Mazlum kimse zalimin zulmüne karşılık verecek kadar beddua etse bile, kıyamet gününde zalimin hakkı onun yanında fazla kalır.